Bu pestilin ana maddesi dut. E, dut herlesinden e, bunlar yapılıyor. Herle fındıkla karıştırıldıktan sonra bezlerin üstüne seriliyor, kurumaya bırakılıyor.
Acele etme, acele etme, yavaş.
Kuruduktan sonra arkası, bezlerin arkası ıslatılarak sökülüyor, katlanıyor. E, ve satışa sunuluyor. İsteyen bunu böyle e, sade yiyebilir. İsteyen e, yöre ballısı denen, iç ortasına bal ve fındık koyup yuvarlak yapıp kesilen e, bu nefis tatlıyı yiyebilir. İsteyen bunu e, sıcak sıcak kaşıklayabilir, üstüne bol fındık koyarak. E, anlayacağınız bu pestil varyasyonları e, oldukça lezzetli. Bir de köme var. Köme e, malumunuz ceviz ipe diziliyor ve e, yine bu e, dut herlesinin e, içine birkaç aşamada batırılarak e, bu lezzetli e, sucuk diyelim e, köme e, oluşuyor. Bunların hepsinin tadı birbirinden lezzetli. O insana o kadar çok enerji veriyor, insanın kanını o kadar çok kızıştırıyor ki çevredeki dağlara koşarak tırmanabilirsiniz.